Selamun Aleyküm sevgili değerli güzel ailem. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen canlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Dilerim Rabbimden iyisinizdir. Allah'ım her daim iyilikler nasip eylesin inşallah. Sizlerle gerçekten uzun zamandır iki senemize girdik, birlikteyiz. Sizler bana o kadar çok şeyler kattınız ki Allah'ım her birinizden ayrı ayrı razı olsun. Allah'ım her daim sizlerle olsun can güzel yüreklilerim benim. Evet dostlar, bugün e, e, kurşun günümüz. İnşallah. Bu esnada bu video karşınıza çıktıysa sizler de niyetinizi tutun, sağ elinizi e, başınıza koyarak niyetlenin. Elemlerden, kederlerden, göz, nazar, büyü, sihir her neyse onlardan arınmak, temizlenmek niyetine niyetlenin. Ama sağ elinizi başınızın üstüne koyarak e, şifalanın. Ee, İnşallah dediğim gibi herkesin niyeti farklı farklı, elemi kederi farklı farklı. Ne, ne yaşıyorsanız, kendinizde olumsuz, kötü negatif hissediyorsanız e, onlara niyet alın. Niyetten sonra dediğim gibi Nas, Felak, Ayetel Kürsü, Kalem Suresinin elli birinci elli ikinci ayetlerini okuyarak niyetlerinizi alın. Evet, ben de bugün sizlerin adına niyet alarak her birinizin adına şifalanmanız için, her ne sıkıntılarınız var ise onlar için niyet alacağım bugünkü kurşunumda. İnşallah şifalanırsınız, feraha çıkartır Yüce Rabbim tez vakitte. Tabi inanarak e, kurşunu dök, e, izlerseniz, dinlerken niyetinizi almışsanız, niyetler in, çok önemli, in, inanmak da çok önemli. Evet, Allah'ın izniyle inşallah canlarım benim bugün kurşun dökümünden faydalanın ve de şifalanırsınız. Uzun zamandır da dökmüyordum. Niyetinizi tutun, şifalar olsun tez vakitte inşallah Allah'ın izniyle. Umarım memnun kalırsınız bugünkü kurşunumdan, e, kurşun dökümümden. Ya Allah, Bismillah diyerek şifa niyetine olsun. Ya Rabbim benim elim değil, Hazreti Fatma anamızın eli olsun. Ya Rabbim benim nefesim değil, Hazreti Fatma anamızın nefesi olsun. Tez vakitte inşallah bu dökülen kurşunun şifasını nasip eylesin Yüce Rabbim her birinize ayrı ayrı. Üzerinizde her birinizin ayrı ayrı bütün kötü negatif enerjiler etkisiz hale gelsin inşallah tez vakitte. Aldım ben kabul ettim, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Sizler de alın kabul edin de Yüce Rabbim tez vakitte şifalandırmayı nasip eylesin. Şifalar olsun canlarım benim. Ya Allah, Bismillah, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim.
Ben niyetlerinize niyet aldım. Sizler de kendi sıkıntılarınıza göre niyetlerinizi tutun. Bugünkü kurşunumdan faydalanın, faydalanın. İnşallah da memnun kalırsınız ama sanmıyorum. Ee, birçoğunuz memnun kalmıyor. Her neyse yine güzel enerjilerle, güzel niyetlerle böyle bir kurşunumdan faydalanın bugün. Ya Allah, Bismillah. Ya Rabbim benim elim değil, Hazreti Fatma anamızın eli. Ya Rabbim benim nefesim değil, Fatma anamızın nefesi. Mübarek günün yüzü suyu hürmetine, Fatma anamızın, Habibi Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmetine. Kabul eyle Rabbim, tekrardan hayırlı cumalarımız olsun. Cumalarımızı Yüce Rabbim hayırlara vesile kılsın. Elemlerimizi, kederlerimizi, sıkıntılarımızı gidersin mübarek günü. Yüzü suyu hürmetine bugünkü şifasını nasip eylesin sizlere Yüce Rabbim tez vakitte. Ya Allah, Bismillah diyerek döktüm. Oh. Evet güzel dostlarım, baktığımda gerçekten İlk defa ben de sizlerin sayesinde faydalanacağım inşallah. Ben de kendime de niyet aldım. Yazanların da niyetine, aklımdaki kişilere de niyet aldım. Ondan da kurşunumu döktüm. Evet, çok o kadar sıkıntılar baktığımda e, birikmiş ki bir kısmı olarak bu sıkıntıları atıyorsunuz. İnşallah. Çünkü elem, keder, nazar, büyü, sihir, kem, göz ne var ise darmadağın oldu. Allah'ım kabul etsin, üzerindeki negatif enerjileri den temizlesin, arındırsın tez vakitte inşallah. Şöyle de önce bir de tütsümü gezdireyim ki daha çok faydasını görsün. Ondan sonra odaklanacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim kimin elemi kederi var ise üzerinde kem gözler, nazar, büyü, sihir gider Rabbim tez vakitte bugünkü kurşununda, bugünün mübarek gün. Canlarım benim, sizler de faydalanın inşallah, memnun kalırsınız. Evet. Sirkemi de dökeyim kem gözlere, elemlere, kederlere karşı bu sıkıntılar, bu elemler, kederler, nazarlar, büyüler. Hasetlikler, fesatlıklar gitsin üzerinizden. Kim haset, fesat ediyorsa tez vakitte feraha ulaştırsın Yüce Rabbim. Ay, yüreğimin ortasına bir şey çöreklendi, nefes alamadım bir anda. Evet, baktığım zaman çok büyük bir sıkıntıyı atıyorsunuz. Gerçekten gördüğünüz gibi kurşun da kendini zaten gösteriyor. Çok büyük bir sıkıntıyla ilgili ne sıkıntınız var ise e, tez vakitte atacaksınız. Bir kısmı ile ilgili de e, dediğim gibi ne var ise niyetinizle, hacetinizle ilgili onlardan da feraha ulaşacaksınız.
Burada yılanların, çıyanların beli bükülmüş, elem, keder, göz, her neyse. Allah'ım dediğim gibi o güzel yüreğinizle, o güzel kalbinizle, ettiğiniz dualarınızın yüzü suyu hürmetiyle kabul eylesin inşallah. Elbette ki inanarak niyet ederseniz bugünkü kurşunum çok yoğun ve hareketli burada canlarım benim. Burada gözüme çarpan e, sanki on sekiz rakamı e, la ilgili bir sıkıntı mı, enerjiyle bir alakalı gözüküyor. Enerjisiyle tutulduysa bu kurşun, sıkıntılı bir enerjiyle tutulduysa bu kurşunun bir anda e, sanki on sekiz rakamıyla ilgili kiminle niyetleri ise bununla tuttu. Belki de iki bin on sekiz veya sekiz ay da olabilir bir hayal kırıklığıyla ilgili bir negatif enerji ile karşı karşı kalmışsınız. Bir türlü niyetinizde, hacetinizde, kısmetinizde ilgili istediğinize ulaşamadığınız her neyse aradığınızı bulamıyor gibisiniz. Sıkışıp bir köşede kalmışsınız. Bu niyetlerinizin önü ise kapalı olarak görünüyor. Neden? Elemlerden, kederlerden yüklendiğiniz için, önünüzü kapattığınız için. Çünkü açsanız şöyle önünüzü göreceksiniz ama maalesef dediğim gibi iki bin on sekiz veya on sekiz rakamıyla ilgili bir sıkıntı atlatmışsınız. Ondan dolayı da ulaşamıyorsunuz istediğinize, aradığınızı bulamıyorsunuz. Sıkışıp kalmışsınız, niyetlerinizin önü kapalı. Hep e, olduğunuz yerde ne ileri ne geri. Geri yani o şekilde görünüyor, ne yapsanız olmuyor. Nasibinizin, kısmetinizin üzerinde bir negatif enerji tesiri var. Ayağınızın dibinde kıvrılan, e, yani ayağınızın dibinde kıvrılan bir yılan, kıvrılmış bir vaziyette yılan gibi e, görünen bu zürriyetle olan bu kişinin negatif enerjisi tesirini altına almış sizi. Büyü denilen zilletin enerjisi hala da devam ediyor hanenizde. Dediğim gibi iki bin on sekiz veya sekiz ile de ilgili olabilir. Haftada, ay, e, yani yıl da olabilir ama ondan öncesine yapılmış ya da on sekiz yaşınızda da e, yapılmış olarak yansıyor. O da olabilir. Şöyle de bir durum olabilir. Tabii genel olduğu için bir e, bunu da söylemek istedim dostlar. Daha önce hayatınızda olan bir kişinin de enerjisi de olabilir. O da size yapmış olabilir. Yol alamayasınız. Kimseyle e, alakanız olmasın diye sıkışıp kaldınız. Bunlar hep nazar, büyü, göz, elemler, neskederler. Gerçekten o kadar iyi niyetlisiniz ki bir anda bu sıkıntıları atmışsınız bir kısmı olarak.
Çocuklarla ilgili bir sıkıntınız mı var? Çünkü kafanız takılı. Hane yansıdığı için tedirginsin. Çok da o kadar çok dua ediyorsun. on beş güne de bu sıkıntıyı atacaksınız. İnşallah. Çünkü e, baktığımda hep bunlar olumsuz negatif enerji, siyah görünenler. Onları da atıyorsunuz Allah'ın izniyle. Yakın zamanda da bir e, büyüye gene maruz kalmışsınız. Başınızı kaldıramıyorsunuz. Haneye üç kişi mi gelmiş? Onun gözüne nazarına denk gelmişsin. On vakit öncesi. Biri kapalı, e, ikisi açık. Bu kişiler e, gelip gittikten sonra ertesi gününden itibaren hastalanmışsınız. Büyük bir sıkıntı bırakmış bu kişiler size ve sonrası hanende hastalık, tartışma, bereketsizlik, e, nasipsizlik çoğalmış. Eşin varsa sana karşı soğuk ve itici görüyor. Laflarınız anlaşılmıyor. Sıkıntı üstüne sıkıntılar. Sürekli yakın çevrenizden dedikodu hiç de eksik olmamış. İşte insanların işi gücü ne? Hep arkadan konuşup yüzden dost, arkadan düşman. Tabii ki bu kolektif olarak baktığım için e, odaklandığımda büyü sizin üzerinize o kadar hükmediyor ki Başak veya Oğlak, Koç, Kova enerjisi de alıyorum şu an. Başınız belada, kasvet başınızdan hiç eksik olmuyor ve hanenize gelen kişiler e, fesat, kıskançlık, bir de bunlarla ilgili fesatlık, kıskançlıkla yapılmış olarak görünüyor. Parayla ilgili ya da iki, e, iki ailenin arasında bir husumet mi var? Bu husumet mal, mülkle buna benzer bir enerjide yansıdı. Sırf siz zor, zora, dara düşesiniz diye, hakkınızı alamayın diye yakın tarih içerisinde yapılmış. Evet güzel dostum, bir mahkeme kapısıyla ilgili e, mahkemeniz varsa çok dikkatli olun bu mahkeme. Her e, video, iki gündür bu videoma çık denk geliyor. Yani karşıma geliyor. Dün de herhalde bu mahkemeyle ilgili bir sıkıntı yaşı, çıkmıştı karşıma. Bugün de kurşunuzda çıkıyor. Bir mahkeme olayınız varsa dikkatli olun. Mahkeme sürecine o kadar sabırlı, Olun ki e, zaferi istiyorsunuz. O zaferi kazanmanız için de ayrıyeten canlarım benim Fetih Suresi başlatın kendinizle ilgili. Eğer bir, bir olayınız boşanma, nafaka veya mahkeme, başka bir olaydan dolayı mahkemeniz var ise Fetih Suresi o kadar etkili bir mübarek ayettir ki onu başlatın. Kaybetmenizi istiyorlar çünkü ama kazanan sen olacaksın. Haklı olan sensin. Başlarına bunların kim ne yaptıysa başlarına da dönecek. Kötülük düşünenin tuzakları, e, yani tuzak kuranların da ailenle, hanenle uğraşanların ekmeğinizi yiyip nankörlük edenlerin de kapına gelecek. Çok dua ediyorsunuz ama gerçekten çok dualar ediyorsun ama elemler, kederler, bütün kötü negatif enerjilerden dolayı da bir türlü iki yakanız bir araya gelmiyor ama gelecek. Ben bunları böyle kopartıyorum ki e, zaten de şifa olsun diye birikmesin bu birikim kötü negatif enerjilerden kurtulmanız için. Evet, nankörlük edenler size ekmeğinizi yiyip nankörlük edenler de kapınıza gelecek. Gerçekten o kadar çok dualarınız var ki dua ediyorsunuz. Burada düşmanlarınızın boynu bükük çıkmış bir vaziyette. yirmi bir güne kadar e, duan, niyetin kabul olacak inşallah. Elinize de bir para geçecek. Bu devlet kapısıyla ilgili yardım, destek ile alakalı olarak görünüyor. Bir para geçecek. Bunları da değerlendirin. Bir kısmı olarak bir yerlere müracaat ettiğiniz iş kapınızla alakalı olarak da kilitlenip kalmışsınız. Ee, buradaki bu hane kim ise bilmiyorum ama e, bu hane çok kötü. Negatif enerjilerden dolayı hiçbir şeyin rast gitmiyor. Ne senin ne çocuklarının ne de eşinin bereketsizlik, kısmetsizlikler peş peşe ardı ardına. Evet güzel dostlarım, bugün de bugünkü e, kurşunum da bu kadardı. Fazla yorumlamayacağım çünkü beni de kitledi. Çok negatif enerjilerden dolayı nazar hele yedi büyüye bedeldir. O nazardan da kilitlenip kalmışsınız, kımıldayamıyorsunuz. Bir vaziyettesiniz. Allah'ım tez vakitte inşallah bugünkü kurşunun şifasını nasip eder. Yüce Rabbim tekrardan hayırlı cumalarınız olsun. Allah'ım dediğim gibi mübarek günün yüzü hürmetine dilediğiniz, istediğiniz her ne var ise niyetinizde, hacetinizde, elemlerinizde, kederlerinizde sizleri feraha ulaştırsın. Bugünkü kurşunun şifasını nasip eylesin Yüce Rabbim. Ama dediğim gibi elinizi, sağ elinizi başınızın üstüne koyup bu videoyu dinlerseniz inanarak Şifasını alırsınız canlarım benim. İnşallah da faydalanırsınız. Bugünkü kurşunumdan da memnun kalmış olursunuz ama baktığımda e, fazla da ilgi gösteren yok. Birkaç kişiden hariç. İnşallah. Tekrardan Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Sizleri cani gönülden seviyorum. Sizler benim canımsınız. Kimin hanesinde, ailesinde, çocuklarınızla olsun, eşinizle olsun, kimin elemi kederi var ise sizleri ne bileyim Allah'ım tez vakitte feraha ulaştırsın. Evinize, hanenize bereketler nasip eylesin. Bugünkü kurşunum inşallah. Canlarım benim. Nedense biraz ben de daraldım, bunaldım, sıkıştım. Ama baktığımda gerçekten hep elemler, kederler. Gene yeniden bir şeye maruz kalınmış, başınızı kaldıramıyorsunuz. Kilitlenip bir vaziyette e, çok nazarı çekiyorsunuz ama acayip derecede mıknatıs gibi.